Başla.
Merhabalar. Bugün size Tom Ford'un en son çıkan kokusunu anlatacağım. Biliyorsunuz her videomda 10 videomun 9'unda yoğun koku sevdiğimi belirttim. Nasıl olsa tüm kokular uçuyor diye baskın güçlü karakter koku seviyorum. Ama Tom Ford resmen yaz bir lansmanı üretmiş. Öyle bir koku. Tabii 4 mevsimde kullanıyorsunuz ama daha yaza yönelik bir koku. Neden? İçeriğinde ud akoru var. Amberin çekici, seksi, baştan çıkarıcı kokusu var. Ve deniz yosunu var. Bu çok önemli. Neden? Ben bu kokuyu ilk kokladığımda çok bildiğim ama tanımlayamadığım bir kokuydu. Sanki Ege sahillerinde geziyorsunuz, o tuzlu deniz kokusunu hissediyorsunuz. Ama ayrıca bir zıt koku da var. O çölün egzantrik kokusunu da hissedebiliyorsunuz. Çöl ve denizi meşleştirip ortaya farklı bir koku çıkartmışlar. Zaten markayı biliyorsunuz, Unisex. Zaten bu markanın kalıcılığını anlatmaya gerek yok. Asla kalmayan parfümü yok. Hepsini denedim tenimde. Ya benim çok sevdiğim bir koku. Bence üst segment klas bir koku. Niş sevenler, gerçek anlamda kokudan anlayanlar, piyasa kokusu değil, böyle klas bir koku sevenler için birebir. Ben Noir Extreme sevdalısıydım. Bu aralarda buna taptım. Çünkü ne zaman sıksam soruluyor. Ben hala kokuyu tanımlayamıyorum. Kokuyu çok iyi biliyorum. Çok farklı, çarpıcı bir koku. Kesinlikle deneyin, denetin. Farklı kokmak, tarz kokmak istiyorsanız Oud Mineral tam size göre. İyi günler, takipte kalın.